Zor seçimler sizi bekliyor. Hadi başlayalım. Bu arabayı mı isterdiniz yoksa bu evi mi? 10 saniyeniz var. 10 saniyeniz başladı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cevabınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Sevmek mi, sevilmek mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cevabınız ne? Ben sevilmeyi seçerim yani. Ay pardon, ikisini de seçerim. Hem sevmek hem sevilmek. Diğer zor seçimimize geçelim. Evet. Uçmak mı isterdiniz, görünmez mi olmak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ben uçmak isterdim ya. Uçmak. Peki işte geldik çok zor soruya. En zor soru. Aşk mı? Ay pardon. Para mı yoksa aşk mı? Para mı yoksa aşk mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cevabınızı yorumlara bekliyorum. Evet, ben bütün seçtiklerime cevabımı vereyim. Demeyeceğim çünkü ne seçeceğimi bilmiyorum şu an. Ve bonus bir şeyimiz var. Video uzun olsun diye bir bulmaca göstereceğim. Hemen gelin bakalım. İşte bulmacamız bu. Şimdi bakın, gördüğünüz gibi bu ablamız banyoda, pardon şeyde, tuvalette öldürülmüş. Restoranda herkes var. Bunlardan birini seçeceksiniz. Hangisi öldürmüş onu bulacaksınız. Dikkatli inceleyin. Ben inceliyorum. Ben cevabı bilmiyorum. Bakalım. Bulmaya çalışalım. Şimdi şu abi cebinde bıçak var mı? Şimdi bu ablamız bıçakla öldürülmüş anlaşılan. Bu abimiz katil hangisi olabilir ki? Bunda bıçak var, bunda yok. Onda bıçak var. Bence bu öldürdü ya. Bak şu. Bence bu öldürdü. Sizce hangisi öldürdü yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Evet. Video bari 3 dakika olsun, ne diyelim. <laughs> 3 dakika olmasını bekliyorum. Bekliyorum. Hala bekliyorum. Hala. Siz o sırada bulmacayı buluyorsunuz. Kesin bak şu an buldu herkes ya. Ben bulamadım. Bir tek ben. Ben şunu diyorum. Belki de yanlış demişim. Bilmiyorum. Bay bay.